Diplomatik görüşmeleri sağlayan, tercümanlık yapan kişilere drağman deniyordu. Drağman kelimesi zamanla e, günlük Türkçemizde draman şeklinde kullanıla gelmiş. O yüzden adı hem Draman Camisi'dir hem de Kanuni Sultan Süleyman'ın mütercimi, tercümanı olduğu için de Yunus Efendi isminde bir yaptığı için de Tercüman Yunus Camii adıyla anılmış. Peki e, önemli, aklımızda durması gereken güzel detayı nedir? Detay şudur. Bu caminin şu kapı üstündeki kitabesini Ebu Suud Efendi yazmış. Ebu Suud Efendi bakın dönemin meşhur alimi, Tercüman Yunus'un da arkadaşıymış, muhabbet duyduğu biriymiş. Camisinin kitabesini aynı zamanda şiir yeteneği olduğu için, bir şair olduğu için Ebu Suud Efendi yazmış. O yüzden kitabeyi size göstereyim.
Oh, maşallah.
Ses geliyor mu sana?
Evet, şu kitabı bakın orijinal kitabedir.
Hey? Yok, kulaklık takılı değil bende.
Hayır, kulaklığı açalım. Lavaboda kapatmıştım. Bakın kitabı şöyle diyor arkadaşlar. Görebiliyor iseniz takip etmek isteyenlere kitabı okuyorum. Orijinal on altıncı yüzyıl kitabesi ta bin beş yüz kırklardan kalmadır. Ee, yani beş yüz yıllık İstanbul'umuzun eski kitabelerinden. Şöyle diyor. İzzü cahile oldu Yunus Bey, tercümanı şehi cihan ara. Cihan ara, cihanı süsleyen demek. Cihanı süsleyen şahın, yani Kanuni'yi kastediyor. Tercümanı oldu bu Yunus Bey neyle? İzzü cahile. Yani bütün o izzetiyle, izzet makamını işgal edişiyle. Yaptığı bu mescid-i şerifi ol kılıben avnu lütfü ki hüda. Yani Allah'ın yardımıyla ve lütfuyla bu cami-i şerifi inşa etti.